Kripto para dünyasından hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara devam edeceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğum bazı detaylar var. Bunun için hemen sizler için bir video çekme gerekliliği duydum. Bitcoin'de özellikle günlük bazı geldiğimiz zaman sizlere belirtmiş olduğum bir alan vardı arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz alan 34.800 yani 35.000 bölgesiydi. Alan kırıldı. Dün aşağı sarkmalar gelmiş olsa bile bunun bir retest olabileceğinden bahsettik. Aslında bu retesti de ama maalesef görmüş olduğunuz gibi tekrardan aşağı yönlü sert bir mum hareketi. Şimdi burada özellikle bu mum hareketi nereye kadar gelirse normal, nerelerden dönüş yaparsa normal ama belli bölgede kırarsa bu anormallik ne zaman başlayabilir? Tehlikeli boyutlar ne zaman doğurabilir? Tekrardan bunları bilmek gerekiyor. Daha önce arkadaşlar bakın 30.000 bölgesinin çok önemli bir bölge olduğundan bahsetmiştik. 30.000 bölgesi şu görmüş olduğumuz alanda test edildi. Hatta 28 akabinde bir tepki alımı. Tekrar gelindi 30.000 bölgesi test edildi ve 36.000 bölgesine doğru iki direnç bölgesine doğru gitti. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bölge içerisinde bir kanal oluşmuş durumda ve bu kanalın da özellikle orta bölgeleri bizim için önemli. Bakın şurada teyit edilmiş, şurada teyit edilmiş, burada teyit edilmiş ve şu görmüş olduğumuz alanlarda teyit edilmiş. Orta bölgelerin teyit edilmesi bizler için her zaman önemlidir. Aynı zamanda bakın arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alanda bir omuz baş omuz formasyonu, oba formasyonu oluşmuş durumda. Şu görmüş olduğumuz bölgede. Ve bu formasyon arkadaşlar şu saat itibariyle zaten kırıldı. Formasyon kırıldıktan sonra arkadaşlar bakın şurada omuz baş omuz formasyonu. Formasyonun hedef bölgesini hemen böyle belirleyelim. Bu da kanalın ne kadar önemli olduğunu aslında bizlere gösteriyor. Bu açıdan da önemli. Bölgelerden sonra arkadaşlar kırılımdan sonra hedef bölgesi kanalın tamamen dip bölgesi. Bu önemli bir detay. Şu an için bu bölgelere doğru hedefine doğru hareket. Aynı zamanda kullandığım indikatör tam şu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın. Özellikle ve özellikle tam kırılım bölgesine bir destek atmıştı ve bu da kırıldı normalde. Retest yapması beklenirdi ama tekrardan baskılı bir satış olduğunu görüyoruz. Ve bu süreçte sizlere her zaman söylediğim gibi bakın bugün BTC %5 düşerken diğer coinlerde 8, 10'lar ve daha fazla düşüşler görüyoruz. Bunda en büyük sebebi BTC dominansının bir miktar yukarı yönlü hareket gerçekleştirmesi. Bugün bizim için en önemli olan detaylardan birisi bu. Şimdi dominans açısından da önemli bir detay var. O da şu. Özellikle aylık bazda zaten söylemiş olduğum bölgeyi maalesef aşağı kıramadı. Ve burada da takip edilmesi gereken önemli özelliklerden birisi indikatörün destek, daha önce direnç olarak açtı. Şu an için destek olarak çalışan bölge aynı zamanda Fibonacci ortalamasıyla tam bir kesişim söz konusu. Bir altın bölge olduğunu gösterir. Bu da bizim dikkatli olmamız gerektiğini gösterir. Eğer bu bölge altında net bir sayı 45.5 bölgesi altında Günlük kapanışlar gelmezse arkadaşlar akabinde tekrardan yukarı yönlü yeni toparlanmalar 47 bölgeleri hatta 49'lara kadar ilerlemeler gidebilir. Eğer bu süreçte altcoin'lerde de özellikle BTC'de de geri çekilmeler yaşanırsa o zaman bu altcoin'ler için bir felaket senaryosu oluşturabilir. Bu yüzden özellikle bu alana dikkat edeceğiz ama günlükte alan kırılırsa aşağı yönlü bu altcoin'ler için çok daha olumlu yeni senaryoların oluşabileceğini gösterecektir. Bizlere şu an için sadece senaryolar doğrultusunda maalesef ilerleyebiliyoruz. Ve BTC'ye tekrardan gelmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü BTC'deki bence hareketlilik önemli. Hemen eğer kanalın dip bölgesine gelir, şu görmüş olduğumuz alanlarda arkadaşlar, yani 32.000 bölgesi, 31.000 hatta 800 bölgelerine kadar geri çekilebilir. Bölgelerden eğer tepki alabilirse tekrardan kanal içerisindeki hareketine devam edip bu görmüş olduğumuz alanlarda hareketliliğine devam edebilir kanal içerisinde. Ama alan kırılırsa özellikle de 31.900 bölgesi tekrardan 30.000 ve 28 bölgelerine doğru geri çekilmeler yaşanabilir. Bu açıdan çok ama çok dikkatli işlem açmanızda fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer coinlerle ilgili de genel olarak baktığımız zaman belli oranlarda gelgitler yaşanmaya devam ediyor. Özellikle BTC ve dominans etkisiyle düşüşler devam ediyor. Burada BTC ve dominansı takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Söylemiş olduğum destek bölgeleri bizim için büyük önem arz ediyor. Bunlara dikkat ederseniz sizlerin faydasına olabilir diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.